Siz şöyle bak, sizin duruş şekliniz şu.
Evet.
10 gün önce, kısa bir süre önce burası suyuydu yani. Hatta burası Nilüfer bahçemiz var bizim orada. Oraya geçiş yaptığımız teknelerin güzergahıydı. 10 gün sonra bu durumda yani şu anda yürüyebiliyoruz. Yaklaşık 200-300 metre falan su çekildi. Kuraklık nedeniyle yazımız çok sıcak geçti. Bir de kıştan suyumuz yoktu zaten. İnşallah bu sene kışımız olur. Suyumuz tekrar yerine gelir. Hani Beyşehir Gölü öldü, vefat etti demeyelim ama Beyşehir Gölü can çekiştiriyor şu anda. Tabii derinlerde sularımız var, balık avladığımız yerlerde var ama oralarda da yeterli değil. İnşallah buna yetkililer de bir çare bulurlar. En azından şu Beyşehir'den akan sularımız var. Hani Seydişehirliler falan sular istiyorlardı buradan, işte Beyşehir su vermiyor falan diye. Gelsinler kendileri görsünler halimizi. Şu anda biz onlardan su isteyecek duruma düştük yani. Aynen şu Kuşluca köyünün karşısında bir Küladası diye bir yer var. Orada yaklaşık 2-3 metre falan su vardı. Orada teknelerle geçiş yapılıyordu. Şu anda motorlarla geçildiğini, yürüyerek geçildiğini duyduk. Bizim de burada birkaç tane adamız var. Şu anda 1,5-2 metre su var. Yani kuraklık böyle 1,5-2 ay daha geçecek olursa herhalde biz de gidip geçeceğiz adalara yani.
Ne kadar adalara mesafemiz var?
Yaklaşık 3-4 kilometre. Mesafemiz 3-4 kilometre. İnşallah suyumuz tekrar geriye gelir. Allah'tan temennimiz, duamız, kışımız olur, kar yağışımız alır.
Ya yakın zamanda görmedik. 93-94 senesinde aynı bu şekilde gölün su seviyesinin çekildiğini ben hatırlıyorum. Bu şekilde çekilmişti. Hatta burada tekrar yürümüştüm. Ama o zamanlar 2000 yılında falan çok güzel bir kışımız olmuştu. Gölümüz buz donmuştu. Tekrar suyumuz yerine gelmişti. Bu sene de aynı manzara var. Ama Allahu Teala bilir yani kışın bir karımız yağışımız olmayacak olursa yani birkaç senelik ömrü var Beyşehir Gölü'nün.
Zaten görüşürüz ya. Lan acele etsin var.
Vahim tablodayız aynen.
Tablo gördük. Bir anlat burada yaşadıklarınızı
Yıllardır böyle bir şey yaşamamıştık aslında. En son sanıyorum bu kadar çekimi bir 20 yıl önce yaşamıştık. 20 yıl önce de bu su çekildiğinde göl ortalama derinliklerinde 15-16 metre derinlikler vardı. 12-13 metre derinlik vardı. Şu anda göl aynı şekilde çekildi. Göl ortalama derinliği 7 metre. Aslında çok ciddi bir düşüş var. İşte insanlarla konuştuğun zaman diyor ki yıllar önce diyor bu çekilme yaşandı diyor. Biz diyor daha sonra sular tekrar yükseldi gibi bir konuşma da yapıyorlar. Fakat ben 42 yaşındayım. 12 yaşında balıkçılığa başladım. Babamla birlikte başladım. 20 yaşında kendim devam ettirdim balıkçılığı. Gölün her tarafına karış karış gittim. Bütün adalarını gezdim. Bizim gezdiğimiz yerde şu anda dağa atıyoruz biz. 16 metre derinlik olan yerde şu anda 7 metre derinlik var. Problem orada aslında. Gölde çok aşırı bir çekilme var. 20 yıl önceki çekilmeyi şu an yaşamış olsak bu göl şu anda 1 kilometre ileride değil, 2-2,5 kilometre ileri doğru gitmesi lazım. İnsanlar orayı karıştırıyor. Döner. Yani bu bitkinin bir özelliği varsa kökleri çamurda olduğu için çamurda nemli. Yani yüzey kurusa dahi tabanda nem alabiliyor. Kökleri tabanda bunların. Su geldiği zaman tekrar canlanabilir. Ama tabii kuraklık devam eder. Birkaç sene böyle giderse ölür.
durumuyla alakalı.
Kaygılıyız tabii. Biz bunu yıllar önce defalarca dile getirdik. 3 yıl önceden başladık biz bunu dile getirmeye.
Neler kaygılarınız?
Kaygılarımız gölün bitmesi ya, burası Konya'nın denizi, burası göl değil ki.
Göl vefat etti dediler, Allah rahmet eylesin dediler. Siz bu söylemlere katılıyor musunuz?
Tamam, doğru söylüyorlar. Yani şöyle söyleyelim. Yani bir cenaze öldü, toprağa gömmedik ama yatakta şu anda sekarette diyebiliriz. Sebebi ne bunun? İşte insanlar geldiği zaman bak diyor daha burada su var. Ne demek göl kurudu? Göl kurudu aslında. Mecazen kurudu. Göl şu anda tekneyle çıktığımız zaman 20 kilometre ileriye kadar tamamen ot. Kül adası var. Sanıyorum arkadaşlar o motorlarla çıkıyorlar bildiğim kadarıyla. Öyle söyleyeyim ben size. 466 tane ruhsatlı tekne var bu gölde çalışan, balıkçılıkla uğraşan. Bu teknenin 200 tanesi çalışıyor.
Siz düşünün artık. Öbürleri çekilmiş durumda şu anda. Çünkü göle çıktığın zaman ağ atacak yeri bulamıyor insanlar. Ottan dolayı. Yok, ilerlemiyor. Şimdi şu arka tarafımda gördüğünüz limandaki teknelerin bazıları çıkmıyor zaten. Bugün ben bir tane tekne çıkardım, iterek çıkardım. O boğazı iterek geçtik.